Kış, acı bir kabus. İsrail'in iki yıldan fazla bir süredir yürüttüğü soykırımın ardından yüz binlerce yerinden edilmiş Filistinli yırtık pırtık çadırların içinde yaşıyor. Filistinliler sertleşen hava koşulları ile giysilerinin ve eşyalarının sular altında kalmasından korkuyor. Cesetler enkaz altından çıkarılıyor. Gazze Sivil Savunma ekipleri enkaz altında gömülen kurbanları çıkarmak için operasyon yürütmeye devam ediyor. Dropsite web sitesi muhabiri Abdülkadir Sabah bir haber yayınladı. Abdülkadir Sabah'ın haberine göre Gazze'nin batısındaki Şeyh Rıdvan Kliniği'nin dış avlusundan yalnızca el aletleri kullanılarak yapılan hassas ve zorlu bir operasyonla elliden fazla cenazenin çıkarılmasına başlandı. Mektup yolladı, affedilmesini istiyor. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun rüşvet, dolandırıcılık ve güveni kötüye kullanma suçlamalarıyla yargı süreci devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında bir rüşvet davasında otuz dört suçtan hüküm giyen A B D Başkanı Donald Trump ise İsrail Başkanı Isaac Herzog'un Netanyahu'yu affetmesini istiyor. Herzog, Trump'ın Netanyahu'yu affetmesi talebiyle kendisine mektup yazdığını duyurdu. Epstein dosyası. üç yeni e-posta yayınlandı. A B D'de Temsilciler Meclisi Demokratları, milyoner pedofil Jeffrey Epstein'e ait üç yeni e-postayı yayınladı. Yayınlanan e-postaların birinde A B D Başkanı Donald Trump'ın seks ticareti mağduruyla saatler geçirdiği bildiriliyor. Trump ise eski arkadaşının davranışları hakkında bilgisi olduğunu yine reddediyor. Hükümet kapanması sona erdi. A B D Başkanı Donald Trump, kırk üç günlük kesinti ve gecikmelerin ardından hükümetin yeniden açılmasını öngören yasa tasarısını imzaladı. A B D tarihinin en uzun hükümet kapanmasını sona erdiren anlaşma, hükümete otuz Ocak'a kadar fon sağlayacak. Anlaşma, üç ödenek tasarısını geçirecek, Trump yönetiminin uygulamaya çalıştığı dört binden fazla federal işten çıkarmayı geri çekecek ve Ocak ayı sonuna kadar gelecekteki işten çıkarmaları önleyecek. G yedi bakanları görüşmelerini tamamladı. G yedi sanayileşmiş demokrasilerin Dışişleri Bakanları Kanada'daki görüşmelerini tamamladı. G yedi Dışişleri Bakanları Ukrayna'ya desteklerini yineleyip Sudan'daki şiddeti kınadılar. Bakanlar, A B D'nin Karayipler'deki son askeri saldırıları ve ticaret gerginlikleri gibi tartışmalı konulardansa uzak durmayı tercih ettiler. İlk sonuçlar, Sudani önde. Irak'taki ön sonuçlar, mevcut Başbakan Muhammed Es-Sudani'nin bloğunun seçimlerde kayda değer bir zafer elde ettiğini gösteriyor. Bu zaferi ile Es-Sudani, Şii ittifakının önemli oyuncuları arasına katılmış olsa da ikinci dönem başbakanlık için yolu uzun gözüküyor.
Açlık grevi mahkumlar arasında yayılıyor. Tunus'ta devlet güvenliğine karşı komplo davası bir olarak bilinen dava kapsamında tutuklanan siyasi mahkumlar yaklaşık üç yıldır demir parmaklıklar arkasında. Ulusal Kurtuluş Cephesi liderlerinden Cevher Ben Mübarek on üç gün önce açlık grevi başlatmıştı. Siyasi tutukluların aileleri ise endişe içerisinde bekleyip yardım çağrısında bulunuyorlar. Birliğin merkezi uyuşturucu devletine dönüşüyor. Belçika limanları, Anvers, Zeebrugge ve geniş konteyner terminalleri milyonlarca ton kargoya ev sahipliği yapıyor ve bu konteynerlarda tonlarca kokain, eroin ve sentetik uyuşturucu saklanıyor. Oysa Belçika her zaman Avrupa'nın uyuşturucu merkezi değildi. Fakat şimdi Belçika'nın derin sulara erişimi, kesintisiz konteyner trafiği ve Schengen özgürlükleri ülkeyi kaçakçılar için bir rüya alemine çevirdi. Bu gelişmeler Avrupa Birliği'nin merkezi olan Belçika için Belçika Avrupa'nın ilk uyuşturucu devletine mi dönüşüyor sorularını beraberinde getiriyor. Zelenski, yolsuzluk skandalının hedefinde. Volodymyr Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı kampanyası sırasında dönemin Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'nun iki temel kusuru olarak yolsuzluk ve kayırmacılığa vurgu yapmıştı. Zelenski bugün kendi Cumhurbaşkanlığı döneminin altıncı yılında kendisini aynı eleştirilerin hedefinde bir yolsuzluk skandalının tam ortasında buldu. İlk anlaşma imzalanıp resmileşti. Yeni Zelanda ve Kanada gibi İngilizler tarafından sömürgeleştirilen ülkelerde yerli gruplarla antlaşmalar yaygın olsa da Avustralya uzun zamandır bir istisnayı oluşturuyordu. Fakat şimdi işler değişti. Avustralya, yerli halk aborjinlerle ilk kez bir anlaşma gerçekleştirdi. Bu anlaşma Victoria eyaletinde imzalanıp resmileşti. Anlaşma, Victoria hükümeti ile yerli liderler arasında yaklaşık on yıllık istişare ve müzakerelerin ardından geldi.